Sınırda da insani bir dram var. Yaklaşık 500 bin kişinin sınırlara akın ettiği söyleniyordu. Ülkeyi terk etmek zorunda olan vatandaşlar da Polonya sınır kapısına gitmek için kilometrelerce yol kat ediyor. O görüntüleri bir ekranlara getirelim. Neler yaşıyorlar? Bu süreçte ne hissediyorlar? CNN Türk muhabiri Gaye Sude Kayışlı onlarla birlikteydi. Haberi bir izleyelim. Konuklarımızla konuşmaya devam edeceğiz.
Onu terk etmek istemedim.
Kucağına aldığı kedisiyle düştü yollara. Kilometrelerce yol kat etti. Sınır kapısına kadar ilerleyebildi.
Nihayet 3 gün sonra yemek yiyebiliyorum.
Burası Ukrayna-Polonya sınır kapısı. Ellerinde valizleriyle gelenler Rusya'nın bombardımanına maruz kalan Ukraynalılar. 21 yaşındaki bu vatandaş da çareyi sınır kapısında bulanlardan
Gece boyunca saklandık. Ertesi gün ülkeyi terk etmek zorunda kaldık.
ve kendini yollara attı.
Taksiyle 8-9 saat ilerledik. Sonra şoför yoruldu. Daha fazla risk almak istemedi. Bize de yürüyün, Polonya sınırını kendiniz bulun dedi. Biz de 16 kilometre yürümek zorunda kaldık.
Mikail Kaba da birkaç günlüğüne gitmişti Ukrayna'ya.
Bir gün önce geldim. Ertesi günü de dönüş uçağım vardı. Tabii dönemedik. Kaldık orada.
Yaşadığı o korku dolu anları anlattı.
Tabii ertesi günü kalktığımızda şok olduk. Sirenlerin sesiyle uyandık. Bayağı da bir korktuk.
Kiraladığı bir araçla sınır kapısına gitmek için yola çıktı.
40 kilometre kala indik araçtan trafik yoğunluğu nedeniyle. Tam 40 kilometre yürüdük. 12 saat hiç dinlenmeden yürüdük.
Ukrayna'da yaşayan Fatih Türkel ise 16 kilometre yol kat etti. Soluğu sınır kapısında aldı.
Ayağımın üstüne basamaz duruma kadar getirdi beni.
Öte yandan Ukrayna-Polonya sınır kapısına göç devam ediyor.
Ukrayna-Polonya kapısının önünde burada bir ateş yakan Pakistanlılar görüyoruz şu anda. Onlar Ukrayna'dan gelecek olan arkadaşlarını bekliyor.
3 gündür burada bekliyorum. Ukrayna'dan arkadaşım gelecek. Onu bekliyorum.